Telefonumuz var. Sevgili Murat Göğebakan telefon attığımızda. Murat'cığım hoş geldin.
İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler, hoş geldin. Nasılsın?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben de sizi dinliyorum deminden beri. Ben de o zaman sağ olun. Ben de şunu diyorum ki iki beyefendiye ölene kadar Allah'ın izniyle söz veriyorum. Biri abim, biri kardeşim olmaya.
Allah razı olsun.
Biz de onu seviyoruz.
Evet.
Allah biliyor.
Allah razı olsun hocam.
Ona dua da ediyorum.
Evet. Evet.
Ve zaman zaman böyle karşılaştığımız zaman ilk söylediği şey, hocam ne olur bana dua et. Hususi zamanlarımın hepsinde sağlığı için, gençliği için,
Evet.
Allah razı olsun.
sesi için ona dua ediyorum. Çok güzel bir insandır.
Evet. Murat'cığım
Yüreğini Allah'a teslim etmiş güzel bir insandır. O açıdan ona dua ediyoruz.
ne güzel. Valla Murat aslında çok emin ellerdesin biliyor musun? Tabii ki önce Allah, ondan sonra da çok değerli iki hocanın şeyindesin, himayesindesin. Bu çok önemli bir şey.
Estağfurullah.
Elhamdülillah.
Allah.
Vallahi, vallahi, vallahi benim için fark etmez.
Nasılsın?
Mecbur bakacaklar.
İyi misin?
Mecbur. Bir tarafı ben abim, önce Allah bir tarafı ondan sonra çevirmişim abime, öbür tarafı çevirmişim kardeşime. Vermişim, fark etmez. Bakmakla mükellefler. Ben onların kardeşleriysem bakmakla mükellefler. Mecburlar yani.
Evet, mecburlar yani.
Ama şu işin gerçeği, Allah ikisini de başımızdan eksik etmesin.
Amin. Allah razı olsun Murat hocam.
Öyle. Murat'cığım bir şey sormak istiyorum Murat. Sen tüm Türkiye'de biliyor tabii ki bir rahatsızlık geldi başına ve onunla mücadele yoluna koyuldun ve o mücadele yolunda da Muammer Hoca ile karşılaştın. Hani ben toparlayarak söyleyeyim ve bitkilerin şifalı dünyasına çekti aldı seni.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yani
Doğru.
Evet.
hem tıp yönünden tedavini görürken hem de bitkilerin şifası da şifasından faydalandın. Biraz anlatır mısın bize? Sana yansımaları nasıl oldu? Yaşam kaliten ne hale geldi? Hastalıkla mücadelen nasıl oldu? Bize kısacık anlatabilir misin?
Aslında onu en iyi anlatacak kişi yine sizin yanınızda oturuyor. Şu işin gerçeği, hemen hemen her hafta beraberiz zaten. Haftada bir görmesem zaten kardeşim olarak üzülüyorum.
Evet.
Sağlık konusunda gelince çok fazla önem teşkil etmiyor benim için. Sonra da bir gün ben de bu dünyayı Allah'ın Resulü gittiği gibi biz de bu dünyadan gideceğiz. Ha bugün ama yarın fark etmiyor. Önemli olan adam gibi gidebilmek, adam gibi yaşayabilmek.
Evet.
Beraberinde ama şu var ki oradaki o iki insan da bizim için Hakikaten çok fazlasıyla mücadele etmişlerdir. Hala da etmektedirler. Bakın bu da ayrı bir konu. Şu an çok özel yapmış olduğu bir ilacı daha piyasaya sürmeden kardeşine getirdi bıraktı sevgili Muammer.
Peki.
Evet.
Peki.
Tedavi süreci bizde böyle bir şey yok. Bizim sadece şu an koruma amaçlı. Bitti yoksa Allah'ın izniyle Muammer o da o kendisi söyler.
Peki.
Ama şu işin gerçeği var ki <laughs> buradan şunu söylüyorum. Sesimin gittiği her yere, her sempozyuma gittiğimde söylüyorum. Her konferansa gittiğimde söylüyorum. Her konsere gittiğimde söylüyorum.
Evet.
Diyorum ki Allah rızası için kemoterapi almayın. Ben aldım. Ne olur evlatlarınıza, kardeşlerinize, ananıza, babanıza kemoterapi aldırmayın. Kemoterapi çıkaran ülkede eğer ki o kemoterapi yasaksa lütfen aldırmayın.
Evet.
Biz aldık, Allah rızası için sizler aldırmayın. Bakın burada inanılmaz insanlar var. İşte orada Mehmet Ali abim gibi. İşte orada kardeşim, dostum, kardeşim, ahiret kardeşim dediğim Muammer gibi. Ve bu konuda bilgilerine inanılmaz şekilde inandığım insanlar var.
Peki.
Bu insanlar birçok şeyi aşmış, bitirmişler. Bu insanlara yardımcı olmamız gerekir. Devlet olarak, hükümet olarak, birey olarak, kardeş olarak.
Peki. Peki Murat'cığım. Allah yar ve yardımcın olsun, acil şifalar olsun inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Mehmet Ali abi bizim için de dua edin.
Ederiz sana, ederiz.
Mehmet Ali Hoca'nın da ayrı bir şeysi var.
Sana hep dua ediyorum, inan. Hep dua ediyorum kardeş.
Öyle.
Gönlümdesin, duamdasın, dilimdesin, gönlümdesin.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Murat'cığım biz...
Allah razı olsun.
Muammer Hocam bir şey söylüyor musunuz?
Yani Murat Hocam saygılar sunuyorum.
Saygı bizden, en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah sağ olun Murat Hocam.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere Murat'cığım, kendine iyi bak.
Sağ ol.
Bekliyorum stüdyoya da. Hoşça kal.
En kısa zamanda. En kısa zamanda.
Hoşça kal. Güzel şarkılarınla bekliyoruz inşallah.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Sağ ol.
Evet, Murat'ın tedavi sürecinde sizin etkiniz çok yüksek.
Yani
Daha isim veremeyeceğimiz pek çok isim, hasta var.
Murat için hamdolsun bugün Murat kardeşimiz, o bana hep kardeşim diye hitap ediyor. Ben de hakikaten hoşuma gidiyor ve gerçekten bir kardeşlik hukukumuz Murat'la gelişti. Uzun yıllardır, yaklaşık 2 yıldır Murat'ın tedavisini sürdürüyorum. Murat'ın tedavisinde esas olan şey immün sistemin güçlendirilmesiydi ve biz bunu hamdolsun başarabildik. Trombosit sayıları çok çok düşüklerden çok yükseklere çıkartılabildi.
Lösemiydi değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ve Tedavisi çok zor oldu.
Rahatsızlığı.
Çünkü kemoterapi almıştı. Kemoterapi aldığı için immün sistem iflas etmişti. Bunu tekrar ayağa kaldırabilmek için çok önemli. Ben hatta helal hoş olsun, onu sevdiğim için hiç yaptığım hiçbir şeyden de pişman değilim. Onun varlığıyla gerçekten gurur duyuyoruz. Dünyanın çok farklı yerlerinden çok özel tıbbi bitkiler getirdim. Mesela Yemen'de bulunan çok özel bir bitki var ve immün sistemi regüle etmek noktasında vücuttaki bütün virüsleri, enfeksiyonları temizleyebilen bir drogtu. O drogu dahi Yemen'e ulaşıp özel insanlara toplatıp ona getirttim ve ona özel bazı uygulamalarım
Vay be.
Bizim hanım da böyle.
falan oldu.